Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Baybars'ı The Strong Battlegrounds'da eğiteceğiz. Nasıl olacak diyorsanız Baybars'ın killine bakalım. bir kill sıfır şey. Bugün Baybars'ı sıfırdan eğiteceğiz. Ama sen gidip de böyle şey yaparsan ben seni böyle döverim, farkındasın değil mi? Böyle tekme de atarım. Ondan sonra şöyle.
Kulaksız ya. Su atmaya
Hadi Baybars hadi. Neyse gel gel gel. Sana bugün Dragon'u öğreteceğim. Diğer kara normalde Dragon öğretecektim. Bundan başka karakter sevmediğin için bunu öğreteceğim.
Bunlar
E ben bunu
Bayağı çığırmadan videoya geçelim.
Yüzde
Şimdi sana combo, hafif komboları öğreteceğim.
Arkadaşlar
Öncelikle bir, iki, üç beni yere yatır.
Yüzde
Vur. bir, iki, üç.
arkadaşlar
Geçene kadar dedi. Gelip dedi izler dedi uzaktan dedi.
bir, iki, üç zıplayıp vur.
Orada
Zıpla vur.
tek tek yaparım dedi.
Hayır. Bak. bir, bir, iki, üç zıpla vur.
Böyle işte var da falan
Hayır. bir, iki, üç.
Evet.
Anladın mı? Zıplayıp bana doğru gelirken vuracaksın. Aynen.
sonra
Hayır Bayars.
mermi barajını basıyorum. Tutuyorum.
Sen daha çok gelişmen lazım. Al.
Hatamı topladım.
Kombolara geçmeyeceğiz. Yoksa kombolarda şunları göstereceğim. Tamam. Şu anda ne yapmanı istiyorum biliyor musun? Gel. Seni denek olarak kullanacağım.
Pelerini görüyor musun?
Bak. Dur bir dur.
Oldu tamam.
Bak. Şimdi şöyle yapmanı istiyorum. Dur yerinde. bir, iki, üç. Zıplarken vuracağım.
Ben de yaptıracağım.
bir, iki, üç yukarı doğru vur.
Önce bir bota dene.
bir, iki, üç yukarı doğru vur.
Yaptırdım dedi. Benim şu an ya dedi.
Bir.
Alnımın gözümün çevresini
iki, üç zıp, zıplamaya basılı tutup vuracağım bak. bir, iki, üç zıplamaya basılı tutuyorum, vurdum.
E dedim bağlar kaldım açamazdım dedim.
Tamam.
Ön canı az.
Botları dene.
Dedi.
Köpekler aşıları falan koydum.
Kendimi tutamadım.
Böyle
Hadi bir, iki, üç.
damarlarını açmış, böyle
Sana bir vur. Heh. Vur. bir, iki, üç.
damarlarını getirmiş, damarlarını çevirdi.
Zıplamaya basılı tut. iki, üç. Zıplamaya basılı tutarak vur. Hayır. Zıplamaya basılı tutarak.
Ayağını soktum oraya.
Bak.
Dedim oraları tam zaten
Sürekli vur ama bir elinde zıplamada olsun.
dedim oraya bırakıyorum.
Bak.
Sonra
bir, iki, üç. Zıplamaya basılı tut.
Tamam dur bir dakika.
Sürekli vuracaksın.
on tane bir tane damar yaptılar çok güzel.
Vururken de zıplamaya basılı tutacaksın. Aynen. Bak sen de yaptın.
Oha, dragon çağırdım.
Bu bunun özel özelliği. Her karakterin böyle minik özellikleri oluyor genelde.
Yakında içimden şey içimden geldi bu.
Şimdi vuruşları anladın değil mi?
İçimden geldi bu da.
Dedi. Özlem başka bir şey. Kullanma kullanma.
Tamam hadi.
Kuru olan da bunu
Ya senin bir canını doldurayım yoksa daha fazla deney yapamayacağım üstünde.
dedi. Hakikaten şey, şey diyor, aşıları falan da güzel. Ben oradan şey dedi işte, geçen dedi, kalkın dedim dedi, dedi.
Ben resetimi çekerim.
Baybars oyundan mı çıktı?
Bakamam ben.
Hemen seni öldürelim. Tamam.
Aa bir kere ben dedi, kurbanın ve B vitaminini falan sen dedim hayvanın kurbandan çıkarsan
Şimdi tekrar gel. Sana çok basit bir şey öğreteceğim. İnanılmaz basit. Şimdi şöyle yapacaksın.
Bir dakika bir şey burada.
Dash at. bir, iki, üç.
Dur tamam.
Yere vur.
mama falan
Sonra tekme at.
yok
Anladın mı? Dash at.
dedi. Ya da alamadım, aşılarını falan da yaptıramadım dedi.
bir, iki, üç. Yere vur. Sonra şu tekmeyi at.
Verdi barajı değil mi?
Makine yaptırdık ben hayvan bir şey çıkartmıyorum.
Aynen.
Evimde başka hayvan da yok.
Bir dakika.
Dash atacağım önce uzaktan.
Çiğ de yemek yedirmiyorum.
İki.
Mamayı zaten herhalde.
Yere vur, zıplayıp. Şimdi tekmeyi at. Bak adam daha yerden kalkamadan dövdün.
Ondan sonra teyze varmış.
Hayır, sonra onu basmayacaksın. Şimdi git önce bir, sonra combo öğreteceğim bak.
Yaşlı
bir, iki, üç, yere vur.
Hmm.
Şöyle yap. O sırada da yere in. Bak çok iyi.
Bir dedim abla dedim dedi.
Ne yapıyor?
Getirdim şimdi.
Dur be.
Dikkatli olmayı dedim.
Anladın mı? bir, iki, üç, tekme, yere gel.
Bir dakika.
Yere vur. Hayır. bir, iki, üç.
İşte
bir, bir, bir.
ondan alıştı.
Zıplama. Hayır. Zıplamaya basılı tutmayacaksın.
Onlar
Aparkat atarken onu yapıyoruz.
lazım
bir, iki, üç. Zıpla vur. Sonra tekme. Sonra üç. Hayır. Yukarıdayken üçü basacağım.
çok fazla
Ece.
Yani
Seni döverim bak, duvar vuruşu yaparım sana. Hayır onu yapma bir onu.
Tamam ama
Bak şöyle zıplat. Havadayken vur. Ondan sonra bunu at. Adamın çoğu canı gidiyor zaten. Sonra bir kere de at. Bunu vur. Anladın mı olayı?
Bundan şey yaptım. Mesela bizim duvarda
Ha, ağaçta döverim bak. Şimdi gel bana yap onu. Bana yapmanı istiyorum onu. Ödev, bana onu yap.
üç kere vur yere yapıştır. Mermi barajı.
Bak şöyle botun üzerinde tek, senin üzerinde göstereyim tekrar.
Dur dakika.
Bak dur be, göstereceğim.
Benim üzerimde gösterme.
bir, iki, üç yere vur, tekme at. O sırada yere doğru gel. Ondan sonra bunu bas. Tabi zıplamazsam.
Bir saat sürüyor.
Aynen işte. Sonra şey havaya doğru tekme atacaksın, bana yapacaksın ama onu.
Şöyle mi? Bir, üç mermi barajı.
Aynen.
Sonra
İşte diyor gelin diyor girerken diyor
Bak bir, iki, üç mermi barajı. Sonra bir üç basıyorsun. Ondan sonra yukarıdan şey yapıyorsun.
tamam tamam.
Geriye doğru dash atıp bunu basıyorsun. Ardından tekrar ikiye basıyorsun. Knockout. One shot kombosu gibi bir şey bu.
Bir dakika şöyle mi?
Sadece on canı falan kalıyor.
Kızlar diyor internet kahvesi falan filan.
Neyse Boyars gel. Şimdi.
Yok
Dash'ini harcama. Yap bana, bana yapacaksın.
Tamam.
Şunu atalım.
yaptırdım,
Duruyor.
Tamam. Yap.
tırnağımızı da
bir, iki, üç. Zıpla vur. Zıplayıp vuracaksın.
Bir dakika.
Yanlış yaptın.
Ya ben, dur be ben şunu
Kızlar on beş yaşındaymış ya.
üç. Zıplayıp vur. Tekme.
Yapıyorlar.
Sonra havadayken bir gel. Hayır. Havadayken basacaksın üçü. Bak. Hava, havaya kaldırdın ya.
Aa.
Havadayken üçü bas. O, o sırada tekme at. Zaten o zamana şu an öldü bot. Bu oyun zaten zor.
Ben yaptım demedi de sayfasında benden
Hadi gel.
Bir de ben bir yapmaya çalışayım.
paylaşmadı.
bir, iki, üç. Hayır öyle değil. Bak öyle yaparsan adam dash atar kurtulur. Bak eğer öyle yaparsan adam ne yapar biliyor musun? Sen böyle iter sonra şöyle özel gücünü basar.
Bakın.
Şöyle yapar. Ondan sonra gider bunu basar.
Çaktırmayın.
Bak gider basar sonra gider seni orada böyle yukarı atar, ejderhayı da bacağını alır. Ö falan.
Özel vuruş atar. Ondan sonra gider şöyle animasyon bas. Ondan sonra gider. Lan nereye uçtun? Çocuk uzaya gitti. Ondan sonra gider dash atar bir tane. Aynen. Aynen. Ama adam bunu yapabilir.
Ben biraz önce yapamadım.
Dragon'a yem oldu.
Tam bir
Anladın mı? Bak havadayken bana vurdun ya, aynısını yap. Hadi gel.
Bir dakika.
Kendimi alıkoyamadım. Hadi gel. Yap. Bir, iki, üç. Zıpla vur. Ondan sonra aynen.
Onu da
Ondan sonra ondan sonra dash at.
bu.
Dash atıp yapacaksın onu. Yoksa adam seni tutar böyle. Ondan sonra gider basar bunu. Havadayken bak böyle. Ondan sonra havaya atınca adam özel güçle gebertebileceğim. Baybars beni özel gücüyle öldürebilecek mi? Gel V S. Nereye atıyorsun dayı? Böyle iptal ederler özel gücünü.
Ya.
Aha, Dani'den süper kasarız. Ben daha çok animasyon yapıyorum bu arada senden şu an. Baybars gel bana o komboyu yap. Bak şu an video çekiyoruz. Şunun komboyu bana yapman lazım. iki, üç, zıpla vur. Bacak. Ardından bir şey. Sonra sonra gel. Neyse o yukarı atmayı boş ver. Geriye dash atıp onu atıyorsun. Sonra tekrar onu basıyorsun. Adam şöyle yani. bir, iki, üç yere düşür. Bunu bas. Ardından bunu bas.
Zaten ben en iyi taktiklerden birini öğrendim.
Ondan sonra bunu.
Ama
Evet işte şu üçlü hareket yap. Tekrar yere vurmaya kadar yap. Hadi. iki, üç. Zıpla yere vur. Tekme at. Ondan sonra yukarıdan gel. Sonra onu yaparsın işte. Onu öğreneceksin.
sonra da bunu tokatla.
Rastgele sallamayacaksın ama.
Oo, Baybars beni öldürdü. Şok şok şok.
Bir dakika bir şey diyeyim.
Baybars beni ilk defa öldürdü. Oha. Oha Baybars, Baybars iki kilo olsun. Acilen.
Ya bu nasıl fark
Apar bir, iki, üç. Aparkat. Bak bir, iki, üç. Aparkat. Ardından tekrar aparkat. Bak bir, iki, üç.
Bir Gold'da Dragon var.
Bak şöyle. Dragon arada bir oluyor.
Ya çok iyi.
Bayar sen de bir V S atalım şimdi. Herkes onu bekliyor şu an.
Şey
Aynen. Şimdi ben hangi karakteri seçeyim?
Ben hangisini seçeyim?
Ben en iyisi Gojo'yu seçeyim.
Bir.
Şaka. Ne seçeyim? Hepsini de iyiyim ama. En kötü olduğumu seçeyim mi? En kötü olduğum şey Monster Form. Kahraman avcısının şey Monster Formu. Şu yani. Bak.
Oo, bak bu benim ilk defa oynadığım karakterlerden biri. Çizgi seçeyim.
Ne Baybars.
Ben işte bu oyundan çıkarım.
Var şu an V S atıyoruz, ne çıkması.
Ya Ayaz burada önce bir ödül. Nerede? Nerede benim? Önce böyle bir özellik.
Şimdi sana öğrettiğim karakteri yap. Sana hangi karakter? Sensei'in ona mı öğretti? Sen Sensei'ni dinle bak. Neyse tamam, istediğini seç. Ben de en kötü oynadığım karakteri seçiyorum. Bu yani. Hadi gel, kötü oynayacağım. Aha. Sensei'nin ne öğretti sana? Aynen. Sonra yere vur yukarıdan. Aynen. Ama yakalanma. Aman dikkat.
Ben yerinde Şu şeyi yaptım.
Abo, ben de ne biçim kaçırdım özellikleri. Oy! Of! Baybars combo yapıyor. Aa, onu tutturamadın, o kötü oldu azıcık.
Şu çok bir işe yaramıyor ya bana.
Ay, ikiye tutturursan işe yarıyor. Tutturduktan sonra tekrar ona basınca. Dur, ben de ilk defa bir şey deneyeceğim. Şu ağacın oraya. Bunu dodge'layabiliyor muyum? Bir şey denemek istiyorum. Bir duvarın oraya geç. Ben geçeyim. Öf, Baybars sen seni iyi dinlemiş. Oy! Baybars neler yapıyorsun? Oy. Arkadaşlar bu arada Baybars'ı videoya zar zor getirdim. Oynamayı en sevmediği oyun bu. Vallahi bir like'ınızı alırım.
Bir abone diyecektim.
Aboneymiş. Baybars abone istiyor.
Sırf geberdi.
Amaç tamam. İşte adam gibi ve V S atalım, tamam mı?
Gebermedim ki daha.
Gebermedim mi?
Gebermedim gebermedim.
Ben şimdi seni bir gebertirim var ya. Hayır, özel gücümü harcattı. Ya şuna da yeni özel güç eklesinler artık yani. Tek özel gücü var. Ya bu ne, tek özel gücü var. İki kere kullanılabiliyor zaten.
Hayır ya, geberdim.
İyi dayandın aynen. Şimdi adam gibi bir kill V S atalım. Neyle atalım? Ben buldum. Sen en sevdiğin karakter olan bunu seç. Ben en kötü oynadım. Ben neyin kötü oynarım? Sen seç ne oynayacağımı. Yakıcı robot mu?
Ölümcül.
Ha, şu. Hemen abimizi seçelim. Ben bunu o kadar da kötü oynamıyorum. One shot falan atmayı biliyorum da. Sen bilirsin. Bir de bu counterlaması en kolay karakter.
Oha ne oldu? Bir dakika, bir özel güçlerimizi dolduralım. Köşeye geç, köşeye geç.
Alo, merhaba. Alperen ne bulursun?
P V P tane köşeye geç. Karşıyla. Sıçarım.
Baybars bak. Adam gibi bunu seç dedim. Seçtik işte. Daha ne istiyor?
Ya bir özel güç doldurun ya.
Oldu, özel güçle eben de öldürür. Özel güç, özel güç diyor yarım saattir.
Evet.
Bak neyse, en kötü oynayayım değil mi? Kötü mü oynayayım?
Neye gidecek olmuş bilmiyorum.
Var, sana bir taktik vereyim mi? Blok. Bloklamayla benim bu vuruşumu, bu vuruşumu ve bu vuruşumu engelleyebiliyorsun. Ama şu kaçınılmaz. Üç vuruşumu da
Bir gel. Bir gel, bir gel.
bak bloklayarak Ers, böyle blokla be.
Dur bir dakika, bir yerinde dur, bir yerinde dur. Bir yerinde dur.
Tamam. O, o bayağı büyük performans.
Bir dakika, koy, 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 koy.
Bak.
Aslanları çok.
Ars beni Ars bak. Beni dodge'layabilirsin. Kalkan yap bir. Niye hiç kalkan yapmıyor? Bak şöyle benim tüm neredeyse tüm özelliklerimi yapabilirsin. Şunu yapmayı biliyor musun? Şu kalkan. Telefondan oynuyorum. Kalkan işaretine basacağım. Bak. Yap bir. Kalkan yap. Bak. Vuramıyorum. Bununla da vuramıyorum kalkan yapınca. Ama şu an kalkan yapmadığım için vurdum.
Ya çok güzel dayanmışsın ya.
Aynen, çok iyiydin. Hadi son V S'miz. Video yirmi bir dakika oldu. Yani biraz uzun.
Dur bir kere vuracağım bir tane.
Ha, Bayars ilk vuruş yap. Ne yapıyor?
Ya.
Biz sanki onu yapacağını bilmiyoruz. Hop buradayım, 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 buradayım. Hop beni göremezsin ki. Hop yokum ki, burada da değilim, burada da değilim. Ne yapıyorsun?
Ben götürdüm seni.
Hop buradayım, buradayım, buradayım. Buradayım. Hop. Yanlış ya. Işınlanırım ki.
Benim özel gücüm. Özel gücüm. Bu arada
V S gel bot diyen varsa şey ismini yazabilir yorumlara.
yok, o sefer götürün.
İstek atıyorum yani. Yani beni, siz bana istek atın. Adım Ayazprot seksen sekiz isminizi yazın ki kaydedebileyim. Bir V S atarım. En kaybedersem iki üçe çıkarırım. Yenene kadar V S atarız. Tamam. Şimdi adam gibi V S. Hazır mısın?
Ama
Geç köşelere. Son V S'miz bu videoda. Sonra videoyu kapatacağım. Buraya kadar izlediyseniz abone olun. Yorum yapın. Size de belki Baybars V S atsın.
o kadar telefonumun şarjı bitiyor.
Ayar telefonunun şarjı mı bitti? Telefonumun şarjı bitiyor diyor Baybars. Şey.
Dedi dedi.
Hadi bir, iki, üç başlayalım. Hemen. Oy o ne tut o ne tutturuştu ama. Bak şeyi de kullanmayı öğrendim. Ama hala gözüm ve dot. Eee. Güzel vuruş.
Ben neden değilim?
Tamam. Noob oynayacağım. Noob oynayacağım. Biraz pro oynadım. Arkadaşlar yani sürekli bitireceğiz bitireceğiz diyoruz ama. Tamam son.
Bir dakika bekle.
Bu gerçekten son. Kötü oynayacağım.
Bir dakika bir izleyiciler.
İzleyicilere bir şey yapacakmış Baybars.
Var, ne yapıyor? Evet.
Bir yapacağım.
Arkadaşlar siz öyle olmayın.
Herkes toplan.
Bakın. Burada ter döküyoruz.
Herkes toplan.
Burada ter döküyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Karakterimi değiştireyim, tamam mı?
Bas.
Ne?
Bas yetişik.
Oo, güzel karakter.
Ben yok dört. Dört dört kişi.
Ben her, ben her şeyi çok iyi oynuyorum bu arada.
Şu komboyun için nasıl yenisini ateş edeceğim. Ne çiziyor lan? Ne çiziyor?
Bu arada bu vuruşumu dash'le engelleyebiliyorum. Ne dash ya? Ama canın azdı, kabul ediyorum.
Bay bay.
Bayars canın azdı. Dur, son V S. Gerçekten son. Var, ne yapıyor?
İçe atana bu.
Var. Yapma. Gel son V S. Bak video otuz dakika olacak ha. Gel şuraya. İnsanlar bunu yarım saat izlemez.
Zaten ben nasıl izliyorlar? Onları nasıl izliyorlar? Anne bak.
Kötü oynayacağım. Orada bundan kalkan yaparak, şöyle yaparak fırtınadan da kurtulabilirim.
Sus özel güçleri tutsun.
Ne özel gücü de olmazsa.
Önce başlayıp arkada olsun falan olsun bu.
Dur be, bir şey yapmam lazım. Gel la buraya. bir, iki, üç, fırlat. Dur.
Ya oğlum bir dur.
Oğlum bu ne? Ulan ben gittim.
Ha bak şu duvara, seni duvara sokmaya çalışıyorum. bir, iki, üç, fırlat. Hop, kayayı alırım kafana zınk. altmış yedi mi? Vay da son kez kilemiş olduk. Buraya, videoyu buraya kadar izlediyseniz like atıp abone olmayı unutmayın. Yoksa gece rüyanıza bir girecek. Görüşürüz. Bay bay.